Hazreti Ali radıyallahu anh bir gün şöyle söyledi. Resulullah bize dedi ki diyor. Resulullah bize dedi ki, hüzün vadilerinden Allah'a sığının. Hüzün vadisi. Bak bak. Cehennemde bir vadinin adı. Şöyle bir vadi görünüyor uzakta. Ora ne acaba? Ora hüzün vadisi. Hüzün vadisi. Ey Allah'ın Resulü, hüzün vadisindeki hüzün kuyusu nedir? Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Cehennemde bir vadidir ki cehennem o vadiden her gün Allah'a 70 defa beni oraya atma ya Rabbi diye dua eder. Hüzün vadisi bu. Allah orayı insanlara gösteriş için Kur'an okuyanlar ve ilim öğrenip onunla gösteriş yapanlar için hazırlamıştır. Bize yani. Kur'an'ı, İslam'ı anlatıyorum diyen, okuyorum diyen, dini biliyorum diyen insanların gideceği yer, Hüzün Vadisi. Ve cehennem oraya gitmemek için Allah'a 70 kere yalvarır günde diyor Hazreti Peygamber. Allah cümlemizi korusun. Bu dünyanın kral olsanız ne olur ki? Yani her dediğiniz olsa ne olur ki? Kardeşlerim, yine bakınız Peygamber Efendimizin cehennemin büyüklüğünü sordular da, kardeşlerim cehennem bir tane değil ki. Her biri ayrı ayrı. Mesela en üstteki o cehennem dediğimiz şeyin 70.000 vadisi var. Her vadinin kolları var. Binlerce, yüz binlerce. Uçsuz bucaksız. Hazreti Adem zamanında kardeşini öldüren Kabil'den alın, kıyamet koptuğu güne kadar insanların cehenneme girenler, cehenneme girdikten sonra cehennemin kapıları kapanacak. Cehennem Allah'a diyecek ki, Ya Rabbi, daha cehenneme atacağın günahkar yok mu? Daha yok mu kimse? Ne cenneti dolduracak insanlar, ne cehennemi doldurabilecekler. Yani cehennem uçsuz bucaksız. Bir tane de değil. İşte ikincisi, üçüncüsü sakar dedik, dördüncüsü haviye. Haviye. Ve mâ edrake mahiye. Onun mahiyeti nedir ki?
Neymiş onun mahiyeti? Tutuşturulmuş, kızıştırılmış ateştir diyor. Narun hamiye. Narun hamiye. Tutuşturulmuş, kızdırılmış ateş. Haviyenin tabakası. Sair, cehennemin sair diye bir tabakası var. Kardeşlerim, yine hutame. Allahu Ekber. Kırmak, ufalamak. Yani cehennemin dişlileri, o ateşten dişliler, çelik gibi böyle. O cehennemlikler böyle 1.70 falan olmayacağını orada. Dedi ya, cehenneme girenlerin vücudu büyüyecek mi? Evet. Cehenneme girenlerin vücudu büyüyecek. Cehennemlik olan insanın azı dişi Uhud dağı kadar olacak diyor. Ne kadar büyürüz ki o zaman? Ne kadar büyürüz gördünüz mü? Kardeşlerim, o hutame çatır çatır parçalayan, kıran, altına alınca düşünün şimdi ince bir kuru çalıyı tankın paletlerinin altında çıtır çıtır kırılması gibi düşünün. Bundan bile acı. Ve bu ateş sizi parça parça eden bizi o ateş. Dolayısıyla Allah cümlemizi korusun. Değerli kardeşlerim, cahim, cehennemle başladık, cahimle bittik. Kardeşlerim, bu cehennemin en ağır azaplarından birisidir. Cahim zaten bunların hepsi Kur'an-ı Kerim'de geçen cehennemin isimleri. Kapıları da var cehennemin aynı isimlerle. Ayrıca da bir giriş kapısı var. Cehennemde müminler, Müslüman olanlardan amellerinde günahı çok olanlar, kardeşlerim, cehennemde Allah affetmediyse eğer, Allah affedecek birine şefaat izni vermediyse, şefaat Allah'ın izniyledir. Mesela Peygamber Efendimiz mahşer meydanında ümmetinin cehenneme atıldığını görünce yalvaracak meleklere, durun diyecek, onlar benim ümmetim. Melekler de diyecekler ki, bak Peygamberimiz şefaat etmek isteyecek. Onlar benim ümmetim, durun. Ne yapıyorsunuz? Ben ümmetimi özledim. Şimdi mahşerde buluştuk, siz onları cehenneme atıyorsunuz. Melekler diyecekler ki, ey Muhammed, Sen dünyadan göçtükten sonra bunlar öyle kötü işlere bulaştılar ki Allah onları hiçbir yardım edicinin yardım etmesine izin vermeyin, cehenneme atın dedi. Yardım göremeyenler. Mesela zalimler. Ve mâ lizzâlimîne min ensar. Zulmedenlere asla bir yardım edici yoktur. Zulmedenlere asla bir yardım edici yoktur. Değerli kardeşlerim, tabi yine Vakıa suresinin 52 ve 55. ayetleri, sonra siz ey haktan sapan yalancılar, mutlaka cehennemde bir zakkum ağacından yiyeceksiniz. Yani cehennemdekiler acıktık diyecekler. Acıktık dediklerinde Allah diyor ki şu zakkum ağacından yiyin. O ne ki? Koca koca çengel dikenleri olan kupkuru ateşten otlar. Yiyecek başka bir şey yok. Yani ısırsanız ağzınız parçalanıyor. Yemeseniz canınız yanmış. İçecek isteyeceksiniz. İnne cehenneme kânet mirsâde littâgîne meâbe lâbisîne fîhâ ahkâbe lâ yezûkûne fîhâ berdan ve lâ şerâbe illâ hamîmen ve gassâkâ. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Onlara ne bir serinlik, yani ferahlamak için, bir soluk almak için, bir nefes alalım, bir nefes alalım diyecekler. Cehennemlikler cenneti isteyecekler. Ya bizim bu cennete giden komşuları bir görsek bari. Hani cennete giden, dünyada akraba ziyaretleri var ya, komşu ziyaretleri çok sevaptır. Bakın Müslümanlar, dünyada akraba, komşu ziyaretini ihmal etmeyin. Ne olursa olsun, ben onu sevmiyorum. Geçen düğünde bana şöyle dediydi. Görümcemin kızının düğün havalara bak, amanın amanın amanın. Gerek yok buna. Gerek yok buna. Cehennem azabı çok ağır. Müslümanlar, peki cehennemlikler cennetlik akrabalarını, komşularını, arkadaşlarını görmek isteyince melekler ne diyecekler?
Götürürler mi, götürmezler mi? Cehennemlikler diyecekler ki aklına gelecek. Ya bizim Mahmud emminin oğlunu göremiyorum. Melekler diyecek ki o cennette. Ne? O cennette. Onu bir göreyim diyecek Allah. Dünyada ben onun düğününe gittim. Hastaydı, ziyarete gittim. Hani bunun bir sevabı varsa bunun hatırına beni cennete giden bir tanıdığımı ziyaret ettir. Yani dersten kaytarmak isteyen tembel öğrenciler olur da karnım ağrıyor öğretmenim tuvalete gideceğim derler ya. Özür dilerim. Bunun gibi düşünün, cehennemden bir soluk alacak kadar çıkmak isteyecekler. Akıllarına bu gelecek. Cennetteki dostları gelecek. Peki gönderirler mi? Hayır, gönderecekler. Cennete doğru cehennemlikler gidiyor. Bakın ne olacak. Kısa bir aranın ardından devam edeceğiz inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.